RuLingGame her zaman şöyle bugün Minecraft Survival Games soruyoruz arkadaşlar. Turbulence map'indeyiz. Ee, beni desteklemek ve mutlu etmek için arkadaşlar bu videoyu alttan beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni desteklemiş ve mutlu etmiş olursunuz. Ee, bugün ben e, bir önceki videolarda da söyledim zaten. Ee, video depolamaya çalışıyorum. Ee, fark ettiyseniz çalışıyorum. Ee, yani saat üçten beri M C S G oynuyorum ve M C S G'nin e, oynanmaması gerektiğini bir kez daha e, görmüş oldum yani. Gerçekten de e, çok kötü bir hal almış durumda ve gitgide de bu durum kötüleşiyor. E, düzeltmek için de bir şey yapmıyorlar. E, bu kadar kaliteli bir server'ın böyle küçük bir şeyle e, kötüleşmesi çok şey yani, e, acı verici. Küçük bir şey dediğim yani küçük bir şey değil aslında da düzeltebilecekleri küçük bir şey yani. İsteseler düzeltirler ama düzeltmek istemiyorlar. Olay nedir ben size hemen anlatayım yani. Of. Olay, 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 olay. Adam fena vurdu arkadan. Ee, olay arkadaşlar makrolar. Çok makro var. Oyuncuların yüzde yetmişi zaten makroymuş. Düşünün, oyuncuların yüzde yetmişi makro. Takımların da yüzde ellisi makro. Ee, bana hem makro geliyor hem takım denk geliyor. Adam hem takım olmuş hem de makro açmış yani. Öyle bir makro basıyor ki sen hiçbir şey yapamıyorsun zaten. Ee, tek adam geliyor, o da hepsi makro basıyor yani. Gerçekten de artık e, çok kötü bir durum yani. Eskiden ne güzel M C S G'yi zevk alırdım, oynardım yani, oynarken zevk alırdım. Rahat rahat, o zamanlarda takım vardı. Takım her zaman vardı. Fakat takımlar en azından o zaman makro basmıyordu. Ee, makro bassa bile çok az çıkıyordu. Şimdi önüne gelen her takım makro basıyor. Ama şöyle bir şey de var tabii ki de. Ee, makro basan takımla da karşılaştım. Adam gibi oynayan takımla da karşılaştım. Adam gibi oynayanlar da helal olsun. Ee, ama yani bu arada ben şey yapmıyorum ha. Takım olup makro basmayı kötü demiyorum. Normal takım olmadan da makro basmak kötü bir şey. Fakat hem takım olup hem makro basınca yani bu iyice ne oluyor anlamadım. Şuna bakın, evet, bu tek başına makro basıyor mesela. Bu tek başına makro basıyor. Ee, ama takım olup şey yapınca iki tanesini bir alman gerçekten de daha çok zor oluyor. Evet, kestik. Yani bunların bir de iki tanesini düşünün işte, o zaman daha zor oluyor ee, durumunuz. Evet ya, dediğim gibi takımların da e, takım ile oynayanların da yüzde ellisi makro, diğer yüzde ellisi de diğer hakkıyla oynayan. Çok fazla hack yok ama e, var ama yine de eskisi gibi aşırı fazla yok. Şimdi de makro modu olmuş. Zaten makroda bir eşittir bence hack yani. Saniyede bin vuruş yapan yapmak nedir ya? Hack o kadar olmuyor lan, saniyede bin vuruş yapıyor herif. Tamamdır, bunu da aldık. Yani durum öyle, ee, kötü bir durum var. Bakalım ilerleyen zamanlarda ne olacak yani. En azından bir Team S G ve Solo S G getirseler tabii ki de yine makrolara bir çözüm olmaz. Fakat en azından e, takım makro ile kapışmayız. Tek bir adam makro ile kapışırız. O daha kolay olur. Ama işte takım makro bayağı bir zorluyor açıkçası. Evet, ama bu bölümde ben bir panda olduğum için yeşil pandanın gücünü herkes görecek. Yeşil panda olarak onlara Ah düştüm. <laughs> Ee, yeşil panda olarak onlara çok kötü anlar yaşatacağım. Dun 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 dun. Parantez içinde hacker takıma öldü. Şu ekmeğimizi yiyelim. Oo, neredesiniz çocuklar? Turbulence map'ini sevmiyorum artık. Seviyordum normalde de artık soğuttular Turbulence map'inde beni. Çünkü benim Turbulence map'inde arda arda beşli takım, onlu takım, hacker takım, makro takım falan geldi. İyice soğudum o map'ten de. Evet, şu anda üçlü takım yok. O takım versus takım diyorsunuz ha. Görkem. O ulan bana niye vuruyorsunuz? O dur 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 dur. Dur, şu adamın canı çok az. Abi burası ne olmuş? <gasps> Nerede bokluk, orada çokluk. Çok kalabalık, çok kalabalık. Her bir an bir de herkes bana daldı, korktum ya. Bir de çok fena kase attı bana. Büyük ihtimalle bu. Hadi gel buraya dostum, kaçma. Kaçma, öleceksin. Okum olsa belki bir oka gider ha şu adam. Ah hadi gel. Kaçıyor ya. Kaçıyor adam, iyi kaçtı. Oo, laglısın. Hadi don dostum, laglı bebeğim benim. Hadi inşallah donarsın. Evet tabi benim dualarımın da hep tersi çıkar, o yüzden donmadı. İnşallah donmazsın. <laughs> Hadi. Sıkışacak büyük ihtimalle bu adam ama birazcık şöyle oltayla destek vermem lazım ama yetişmiyor şu an olta. Çok aradaki farkı çok açtı. Çok çok açtı. Çok çok açtı. Çok. Aha döndü, gaza geldi. Döndü. Döndü ama bu işe yaramadı. Suya uçtu adam. Hop. Ah güm. Adamı kestik. Orada çok fena kapışma vardı gençler yalnız. Takım versus takım. Ee, çok fena bir şekilde kapışıyorlardı. Hop şunlara şey yapalım. Bir tane takım temizlendi ama galiba. Şu oltaları da birleştirelim. Benim yaya ihtiyacım var çünkü yay çok önemli. Yayım yok. Ee, bir de doğru düzgün şöyle adam gibi e, Iron Sword'um falan olsa çok daha işim iyi olur ama değil. Aha adam geliyor. Pedro, Pedro, Pedro Gamer, Pedro Gamer. Hop, oha. Ne oldu lan? Çok garip bir şey oldu orada. Pedro havada gibi sanki. Evet, Pedro ölüyor mu? Hadi gel buraya Pedro'cum. Şuradan önünü yakabilir miyim? Ah be, yakamadım ya, tüh. Yaksaydım güzel olacaktı. Pedro gel buraya. Bu adamın en fazla hesaplamalarıma göre iki okluk canı var. Takım mısınız? Takımlar. Bunlar da takımlar. Oha. Ölecek o adam, lütfen öl. Öleceksin değil mi? Öleceksin değil mi? Öldü! Pata pata güm güm güm. Evet. Bir tane daha takım temizleniyor. Yalnız bu oyunda da bayağı takım varmış. Ama en azından takımlar makro veya hack değil gördüğünüz gibi. Zaten hack veya makro olsalardı şu an ben ölmüş olurdum. Hadi gel buraya Pedro'cum. Takım arkadaşın gitti, sen de gideceksin. Takım arkadaşının yanına yollayacağım seni. Ayırmayacağım ikinizi. İkinizi tekrar birleştireceğim. Pedro. Pedro niye bana vurdun? Pedro geliyor. Pedro üstüme geliyordu. Ne yapacağımı bilmiyordum. Canım daha sağ. Çok tehlikeli hareketler yapıyorum şu an. Şu havucumuzu yiyelim. Alırım herhalde Pedro'yu ya. Değil mi Pedro'cum?
Hadi gel buraya Pedro, gel. Gel Pedro gel. Orada iyi yaktı. Şunu atalım. Çok gereksiz eşya var şu an üzerimde. Şu adamı alıp onları da temizlemem, boşaltmam lazım. Pam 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 pam. Pedro buradan çıksaydın daha hızlı olurdu senin için. Niye öyle bir hata yaptın? Keşke F N S'im olsaydı şu an yapmıştım ve kaçamamıştı ve Pedro da gitti, benim de bir kalbim kaldı. Osursalar ölürüm, gelmeyin, osurmayın. <laughs> Lütfen please. Şu gereksiz itemları da şimdi atabiliriz. Ee, at abi şunları falan hepsini, bayağı bir çünkü gereksiz cidden item var. Şu botlar dursun. Çok az suluk alan var ama yine de belki lazım olur. Ee, bayağı da bir yemeğimiz de var açıkçası bizim. Tamam, bizim her şeyimiz şu an tam, e, Diamond Sword'uz, full Iron Setiz. Tek golden apple'ımız eksik, onu da yapacak bir şey yok. dört kişi kalmış. E, ortaya doğru ilerleyelim. Bakalım adamların, diğer adamların durumu nasılmış. Büyük ihtimalle ilk dörde kaldıklarına göre ya durumları iyi ya da çok kötü diye ben düşünüyorum. Çok kötü olduysa nasıl hala yaşıyorlar? Çok uzaklara gidiyorlar çünkü. Öyle de olabiliyor. Ya da ortada olabilir yani. Hiç belli olmaz. Bakalım ortada adam var mı? Hala takım var mı onu merak ediyorum. Hala takım kaldım yani. İki tane çünkü takım temizledim. Hala takım var mı? Açıkçası merak ediyorum. Ama şurada bir adam var. Ee, adamın arkasından sinsi sinsi öldüreceğim. Evet, takım varmış. Adam tek başına takımı kovalıyor. Helal olsun be koçum be. Yürü be. Kim tutar seni be? Snake R G. Bu adamı vurmayacağım. Team. Oo, adamın yüzü çok değişik. Team kardeşim. Selam. Team. Tamam. Gördüğünüz gibi adam takım oldu. <laughs> Oh my god diyor. Yok lan, bunlar takım değilmiş. Ben de nasıl şey, dur, clean up. Clean up. Clean up. Clean up. Evet, Katniss ve bu da mı gidecek? Bakalım bu da gidecek mi? Bu arkadaşı arkalasaydım belki şu an oyun bendeydi. Ama arkalamadım, keşke arkalasaydım. Ama yine de galiba öleceksin dostum. Öleceksin dostum, gel deathmatch'e kalamayacaksın. Başaramayacaksın bunu. Başarmana izin vermeyeceğim. Başarmana izin vermeyeceğim. Güle güle. G G, evet. Neden havai fişek patlamadı? Heh, patladı. Tamam. Teşekkürler, teşekkürler. Evet, pandanın gücünü görmüş olduk. Yeşil panda. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.